Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere yine bir lanet oyuna girdik. Seviyorum
Seviyorum diyorum, anladın mı? Seviyorum merkez.
oynamayı ama zor. Lanet bir oyun.
Konuş artık.
Dayı ne diyorsun ama?
Burada gördüğünüz üzere kanlı etkinliği de var. Şu an aşama ikide, aşama üçü de geçecek. üçte bittiği zaman güzel ödül verecek. Ödül dediğinde işte şu kartlardan veriyor. Bugün yine, yine kanıtsız bir el oynayalım. Evet. Bu ne lan? Evet, bir şey önceki el olmamış gibi şimdi devam ediyoruz. Neymiş? Hareket sensörü, ışık birini kovalarken kafasına tütsü bas. Kolay. Değil. <laughs> Ama olsun, kolay. Merhaba. Bomba. Ver şunu.
Müzik kutusu yok.
Bak. Bonnie'yi koyduğu yere bak.
Saklanma yeri yok. Kapat şunu. Burada var saklanma yeri. Güzel. Mirror yok. Maymun yok.
Alizade var. Saklanma yeri burada da var, güzel.
Buraya aşağıda. Hayalet de burada galiba.
Hayalet nerede peki? Aha burada. Ne yaptın dayımın oğlum? Oha. Tamam. Biraz hastayım bu arada. Kusura bakmayın ya. Halsiz. Aslında tam hastalık değil, alerji ya. Sakin ol. Nereye şurayı ver. Atalım, atalım, atalım. Bomba yeğenim bir dur ya. Ne çıktı? Bozulmuş tuz. Etkileşim. Tamam. Ghost orb var mı? Ghost orb yok. Ne yaptın lan? Şunu koyayım da. Tuz şeyini mi attın lan? Yok. Neyse. Işık bir açalım bakalım. Işığa alacak mı, sinirlenecek mi?
Işığı kapattı. Lan. Şunu kapattı. Şimdi Jinn değil. Jinn ışık kapatmıyor. Bildiğim kadarıyla. Wraith değil, tuza basamaz. Bakacağız şimdi. Bunun Mare olma ihtimali var. Ne yaptın lan yine? Bak içeride attı. Oo. Oo, ışık açtı. Mare değil. Twins mi lan bu? Bakayım. Veya oda mı değiştirdi? Yo, burada da duman çıkıyor ağzından. Burada. Hayatın fotoğrafını çekin görevi yoktu inşallah. Ha, yokmuş tamam. Geleceğim, bekle. Ne oluyor lan? Oğlum bir sakin olsana. Manyak çocuk. Kamera nerede?
Tamam. First position neydi?
Oo. Kızgın bir hayalet. Hem ışık açıyor hem ışığı kapatıyor. Bu ne lan? Temiz oğlum bu. Şimdi Airball da atmadı da. Aktif de bir hayalet. Demon değil. Demon olsa şimdi saldırmıştı. Polter değil. Bir sürü eşya atmıştı.
Raiju belki. Onryo olabilir mi? Söndürdükten sonra bayağı eşya fırlattı. Cama dokundu. Deogen bilemeyiz. Saye. Lanet eşya ne lan? Yani Alizade'ydi doğru ama. Ona ne oradan öyle durmadık. Bombo. Sen Phantom değil. Shade değil. O ne bu büyük ihtimal. Sen işim kalmadı. Saklanma yeri ışık garajdaydı. Sakin ol. Ooo, vücudum. Twins bu ya. Vallahi Twins. Attıralım mı Hunt? Ya bu Twins ya. Goryo da olamaz. Ne? Nereye açtı lan o? Onu avradım. Polter lan bu. Aa Polter. Enayi. Polter lan bu. Güzel hayatı bulduk Polter. Yine aynı hayalet gelmesi peki öncekiyle. Bak. Kapama lan şunu. Aha o ne değil zaten. Belliydi. Polter oldu zaten belli. Ama Twins gibi hareketler yapıyor ya. Çok kafam karıştı. Telli nereye atmışım? Boştu. Bekle. Ghost Orb var mı? Orb yok. Sakin olsana sen ya.
Oğlum taşak mı geçiyorsun? Ananız. Hunt denedi. Polter yanımıza ışınlanıyordu değil mi? Yanımıza ışınlanabiliyordu. Oğlum taşak mı geçiyorsun? Saçma sapan konulara geriliyorsun. Kapama şu işi. Evet. Tripod. üç level oldu. Enayi iki bin yedi yüz altmış üç X P. Evet. Bir de Willow Street House'da yapalım bakalım. Ama bunu bu sefer Kabus'ta yapalım. Bomba. Tarot yok. Saklanma yeri yok. Bone yok. Bir bok yok. Bone var. Oo, ay totem var.
Aa, seksen totemleri bu arada. Sana saklıyor. Şimdi tek yere saklıyor. Uzi bot mu var acaba? Bakalım.
Uzi board. How old are you? altmış. Hoşça kal.
Belki gidelim mesela.
Kaç tane totem var? Oo, burada. Aslanım E M F beş. Ne yaptın lan? Ha, şunu atmış.
Oğlum taşak mı geçiyorsun? Evet beş. İlk kanıt. First.
Oğlum saklanma yeri nerede lan? Burada saklanma yeri yok. Burada yok. E nerede var? Ha, burada var galiba. Bakayım. Burada da yok.
O zaman ama burada var. Burada da yok. Ya boku yedik ama. Saklanma yeri hiçbir yerde yok. Şöyle ilk kanıt E M F beş şimdi işaretle. Fotoğraflara bakalım. Tamam.
Şunu al, şunu al, şunu al. Şunu al, şunu al. Al yine şunu al. Lütfen, lütfen. Adamlar daha korksun lütfen. Oğlum,
Merhaba. Aha Ghost Orb var. Önce dokunmuştur ama. Tamam. Ver şunu. Aç. Ne dıt dedi lan daha demin? Oğlum içinden geçmiş buranın. Bu Şade olamaz abi. Şehit değil. Değil.
saklanma yerlerine bir de bakayım ben şimdi bekle. Burada yok. Burası saklanma yeri sayılıyor mu? Bilmiyorum. Sayılmıyorsa yok burada. Şurada yok. Orada hiç yok zaten. Burada da yok. Aşağıda vardır o zaman bir tane.
Oo bombo. Cevap vermiyor. Ne attı lan? Kameraya mı dokundu? Kameraya dokunmuş. Oo, fingerprint yok. Ruh telsizi yok. Şöyle koyalım. Ne yaptın lan? Ay ananı. Gel beri yar, gel beri.
Allah Allah. Ne azgın çıktım birader. O ne oğlum? Water flip yaptı. Oğlum bir sakin olsana sen ya. Bu aşırı kuduruk ya. Bir daha hunt denedi. Oğlum bir saklanma yeri yok.
A few moments later.
Airball geliyor. Aha o ne değil. Tamam. Ananı avradım. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Aşağıda niye hızlandı? Hayır Raiju. Elektronik eşyaların yanında hızlandı. Tamam Raiju. Hep bütün görevler tamam. <laughs> Bulduk Raiju. Ne olur ne olmaz. Önlemimizi de alalım. Giderek. Mortingen Straße olmayalım ya.
O Breaker varmış yirmi beş. Biliyor zaten senin orada.
Ne yaptım ben sana? Ne yaptım ben sana? <laughs> Şunu da çekelim, tamam. Diyorum ben, görüşürüz. <laughs> Neyse. Kutsal defter. Güzel. No, bunun mesafesi mi artıyor? Aynen. Evet, gördüğünüz üzere yani böyle bir, bir maceraydı. Devamını isterseniz çekeriz. İstemezseniz de çekeceğim. Yani öyle. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Halet avlayarak kalın. Ya da avlamayın, bana ne yapmayın.
Seviyorum merkez.